Evet dostlarım selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Half Sword'da yeni bir şey gelmiş. Hile tarzı bir şey. Hile değil de Enhancer diye bir şey. Ben bu kadar adam topladım buraya. Benim FPS ayvayı yedi, 25 gösteriyor. Şimdi burada ne var? Burada bir evlenme teklifimiz var.
I am asking mercy.
Sebebini bilmiyorum ama niyeyse. Bunları spawn ettim, bu şekilde çıktılar.
I pray, let me go hence unharmed.
<laughs> Burada baronumuz var. Baronu da spawnladık.
And thy goodness, grant me leave to live. Be not the cause of my death.
Bakma lan öyle suratıma. Bakma öyle suratıma. Yamuldu lan adamı. Armoru yamuldu. Baba gerizekalı direkt bana <laughs> Ben ayakta duramıyorum ki. Ben şöyle dışarıya doğru kaçayım ya. Şöyle bir şekilde izlemek istiyorum. Yılan gibi. Tamam, ben buraya çıkayım. <laughs> Ayağa kalkabilirsek tabii. <laughs> Kalkamıyorum. Lan kavgayı izlemiyorum. Heh, güzel. Güzel. Bu üçlü birbirini yiyor. Biraz fazla bastım sanki. Hayır hayır hayır, bu tarafa değil, bu tarafa değil, bu tarafa değil. Güneşi gördüm. Tamam, arenanın içine gidiyor sanki. Evet. Arenanın içine değilmiş. Güzel. Arenaya doğru, arenaya doğru, arenaya doğru. Hadi artık. Adamlar halen kapışıyorlar. Lan oğlum niye beni buraya yedi yaptığım zaman? Boss 1 değil, normal bir tane çıkarıp. Çok güzel. Bir tane dev çıkardık. Sen bir dur ya. Tamam, bir tane de normal adam çıkaracağım.
Mercy, have mercy on me. I scarce believe.
Tamam.
Be not the cause of my death.
3. Süper. Şimdi bu adama geçtik.
On me, be not the cause of my
Benim adam bırakır mısın?
mercy, good sire.
Eren Yeager. Oha, balta alıyor. Lan hayvan yüz.
I scarce believe. No!
Havaya kaldıramıyoruz. Havaya kaldırdım adamı.
I pray, let me go hence unharmed.
Adamı havada... Tamam, sakin olur musun lütfen? <laughs> Lütfen sakin olmanı istiyorum. <laughs> Attack on Titan'ı yeniden oynuyoruz. Yeniden çıkardık piyasaya. Çok iyi.
Have mercy on me. I scarce believe.
Çok iyi.
Let not thee. For sure, I am at thy mercy.
Çok iyi. Adamı göremiyorum. Nerede adam? Ha, tamam, çok güzel.
No!
<laughs> Attack on Titan 8. sezon.
God, do me no harm, but let me live.
Arena modu 10.
Take
<laughs>
have mercy on me. I spare thee. Be not
İyi misin?
Have mercy on me. I
Have mercy on me. Aa, dur.
mercy good. Show me kindness on the forbearance. No!
Sanırım bu arkadaş öldü diyeceğim de ölmüyor ki.
Let not thy hand be heavy upon me. Take God my plea, and thy goodness grant me leave to live.
Of.
For sure, I am at thy mercy. Show me kindness on the
<laughs> Dur dur bir tane şundan çık. Dur nasıl yapacağız? Dur 0.5 yapak. Aha. Virgül 5. Tamam. Dur bakayım nasıl bir şey çıkacak.
mercy on me. I spare thee. Let not thy hand be heavy upon me.
<laughs> Ay abi kalkar mısın?
And thy goodness grant
Bir de utanmadan kafadan tutuyor.
me go hence unharmed.
Huu, hey ya. Dur lan dur, bu adamı fırlatabilirim. Nereye kadar atabilirim acaba?
Do me no harm, but let me live. Mercy, good sire. For sure,
Dur dur, şunu yakından görmem lazım.
be not the cause of my death.
<laughs> Eli kafası kadar.
Have mercy on me. I spare thee.
Süper.
Harm, but let me live.
Lan.
Mercy, good sire.
Lan bücür.
Let not thee
Bakayım nasıl kafadan tutuyoruz adamı.
cause of my death. The love of God. Do me no harm, but let me live. I cry thee mercy. Have mercy on me. I spare thee. I am at thy mercy.
Aa, bu adam ne hale gelmiş.
For the love of God, do me no harm.
<laughs> Tamam. Ben buna dönüşeyim. <laughs> Lan beni tutuyor. <laughs> Lan. <laughs> Tipini seveyim.
Kral. Benim ayaklar sanki sonradan dikilmiş gibi. Buna değil lan buna. Of çok pis vuruyor. Beyin meyin döndü hep. Dur bir dakika ya. Kanka sen şuraya gelir misin? Sen yaratıcısın. Sen geç şuraya. Tutmuyor ki arkadaş. Kulağından tuttum adamı. Gel lan buraya. Mahmut Hoca'yım ben.
Squandrel.
<laughs> Dur dur dur. <laughs> Nasıl dövüyor? <laughs> Kafasından tuttuğu gibi dövüyor. Bak bak bak. <laughs> Abi çok eğlenceliymiş ya. Hı? Bana değil, bana değil, ona. Vurmaya devam et. Hı. Abi efsane bir şey. Şuna bak ya. <laughs> Adam kafadan tutup dövüyor. <laughs> Lan bana niye geldin? Bana gelme. Üf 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 üf. <laughs> Kanka yalnız bu adam çok güçlü ya. Kısa boylu olan. 70 kilo adamdan da dayak yemem diyor.
Hamster.
Hamster mi? Heh. Tamam şimdi ooo kıran kırana bir dövüş. Çok iyisin. Baba sen yumruklar biraz. Evet süper süper. İzleme. <laughs> Adamı kaldırıp neler yapıyor. Tamam. Bana değil lan, bana değil. Bana niye döndün? Kalk ayağa. Kalk. <laughs> Sıfatına bak adamın. Kameraya. Abi şu sıfata baksana, adam ne hale gelmiş. Yazık günah yemin ediyorum. Tamam ben diğer adama geçeyim. O kafasını tutup dövmeye <laughs> devam ediyor. Efsane bir kavga ya, şuna bak. <laughs> 2 metre adamdan da dayak yemem diyor. Bırakmıyor da bak bak. <laughs> Vurmaya devam ediyor. <laughs> Helal lan. Üf. Baba. Bak öbürü kalkıyor hiç acımıyor bile bak.
Oğlum bana niye vuruyorsun sen? Elindekiyle yetinsene. Ben sana fazla gelirim.
Mercy on me. I scarce believe.
Baba o da onu dövüyor bak. Aa, araya aldılar bunu. Tamam. Şimdi burada karışık karışık bir ilişkiler var. Neler oluyor orada? <laughs> Sen şimdi nane yemedin mi yeniden canlandırıyoruz.
Crikey!
<laughs> Aha.
Ragamuffin!
<laughs> Bu bunu bırakmıyor, öbürü de onunla kapışıyor. Aha. Bana gelmeyin oğlum. Ben biraz sıkıntılıyımdır. Güçlüyümdür. Yani olan harbiden bu adam oldu. Şunun <laughs> haline bak. <laughs> Surat mosmor. <laughs> Şuna bak, daha yeni geldi ne hale gelmiş.
For the love of God, do me no harm, but let me live. Let not thy hand be heavy upon
<laughs> Bana gelme demiştim sana. Git efendi gibi şunlarla kapış. Çocuklarla oyna. Geri zekalı. Aptal.
Cuckold!
Ben ayakta duramıyorum zaten.
I scarce believe.
Güzel. Üf.
For the love of God, do me no harm, but let me live. Schnauze! For sure. Asking mercy.
Oğlum bana vurmayın dedim değil mi? Hakeme vurulur mu? Siz... <laughs> Oğlum eski boksörüm ben. Geri zekalılar.
Do me no harm, but let me live.
Kalkma lan ayağa. Aptal.
Go hence unharmed.
<laughs> Adam kafa arkaya dön. Ve yine her zamanki gibi round'un kazananı, arenanın kazananı ben oldum. Ayakta olanları
Mercy, good
<laughs> yılan gibi saldırıp kafasını kırdım. Evet, her zamanki gibi arenanın kazananı benim.
of my
<laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.